Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti ve inamı cümlemiz üzerine olsun. Değerli hayırşinas kardeşlerimiz, Sümbül Efendi Erkek Kur'an Kursu'na, öğrencilerimizin sabah kahvaltısına hoş geldiniz. Sümbül Efendi Erkek Kur'an Kursumuz bin dokuz yüz altmış beşten günümüze kadar altmış yatılı öğrenci kapasitesi ile başta temel dini bilgiler eğitimi, Kur'an-ı Kerim, talim, tecvid, tashih-i huruf ve hafızlık olmak üzerine eğitimine siz hayırşinas kardeşlerimizin maddi ve manevi destekleriyle devam etmektedir. Bugünkü sabah kahvaltısını ikram eden hayırşinas kardeşimize çok teşekkür ederiz. Kurs, Kur'an kurslarımıza maddi ve manevi desteğini esirgemeyen tüm hayırşinas kardeşlerimize ayrıyeten özellikle hepsine teşekkürlerimizi arz ederiz. Rabbim cümlesinden razı ve hoşnut olsun. Yapmış olduğunuz tüm hayır ve hasanat, hasenatlarınızı dergâh-ı izzetinde makbul eylesin. Rabbim cümlemize sağlık, sıhhat, afiyet, bolluk, bereket ve huzurlar nasip eylesin. Başta Cenab-ı Hazreti Pir Yusuf-u Sümbül Sinan Hazretleri olmak üzere Kur'an kursumuzun ve vakfımızın kurucusu Mustafa Yılmaz hocamız ve tüm ölmüşlerimize Yüce Rabbimiz gani gani rahmet eylesin. Mekanları cennet, makamları âlâ olsun. Rabbim cümlemizi cennetiyle müjdelediği kulların zümresine ilhak eylesin. Hepinize Sümbül Efendi Kur'an kursundan hayırlı sabahlar, hayırlı işler dileriz. Allah'a emanet olunuz.